VAKKO bugün taban yapmış arkadaşlar. Neden yapmış dersek aslında bir fikrim oluştu. Ne olabilir? Hisse senedi son günlerde çok hızlı bir yükseliş içerisine girmişti. Evet, devre kesmiş. Onun haricinde başka bir haber yok. Bir saniye alacağım. Evet. Vakko'nun bilançosu en son itibariyle 9 aylık bilanço itibariyle oldukça iyi arkadaşlar. Yani dört dörtlük bir bilanço. Yani bu piyasa koşullarında. O yüzden bu hissedeki yaklaşık olarak 30 seviyesinden başlayan ve 70'lere kadar devam eden yükselişi aslında hak eden bir yükseliş. Altı doldurulabilir bir yükseliş arkadaşlar. Mesela biraz önce Zoren'e baktık. Ben o yükselişin altını hiçbir şekilde dolduramıyorum. Yani sadece yani ucu açık olup olmayacağı muğlak, ancak böyle haber akışlarıyla belki götürülebilir. Ama burada bu bilanço buradaki son 30'lardan 65-70'lere olan çıkışı çok net altını doldurarak açıklıyor. Bu Yünsa gibi bir hissede de geçerli. Bu hissede de aynı şey geçerli. Bu hissede kısa vadede hızlı prim yapmış olmanın bir kar realizasyonunu şeklinde yorumlamak çok mantıklı. Burada da bizim destek seviyemiz neresi olabilir? Şu an ilk aşamada 56-57 seviyesi bir destek olabilir. Buranın üzerinde kalıp kalmayacağına bakacağız. Kalmıyorsa zaten 53 seviyesi, hatta 52 seviyesi bizim için en sağlam destek olur arkadaşlar. Ama kötü bir şey değil. Bu bir düzeltme şeklinde algılamak lazım. Yukarı yönde ise açıkçası ancak 69 seviyesi tekrar aşılırsa yukarı yönlü yükseliş devam edebilir. Ama şu anki görüntü biraz daha mesela yurt dışı piyasalarında mesela şu anda aşağı yönlü olduğunu düşünürsek biraz daha böyle yatay, hafif aşağı doğru salınım gözlemlenebilir. Dediğim gibi 59 desteğinin üzerinde, hatta 58 Evet, oralar. O civarlarda kalıp kalmayacağına bakacağız. Kalıyorsa buradan bir taban yapıp yatay hareket yapıp tekrar bir yükselişe geçebilir. Ama şu an bir kar realizasyonu süreci içindeyiz. Onu çok rahat görebiliyoruz.
Şimdi bana diyorlar ki İsmail